Size dediğim gibi, gördüğünüz gibi Toca Softy ve Toca Oliva. Şimdi karakterimi değiştireceğim. Büyük olacak zaten. Sen yine herhalde istediğim gibi yapabilirim. Bunu da karışmayın yani. Saçını yapacağım. Ben saçını yapıp geliyorum. Saçını yaptım. Rengini ayarlayacağım. Tamam. Şimdi gözünü yapacağım. Bu. Burnu. Tamam. Şimdi bunu kaşa geçtim. Bu kaş dursun. Bir dakika. Şöyle yapacağım. Tamam. Şimdi hemen kıyafetini gidip gel. Alın, yeni karakterim bu, değiştirdim. Bay bay. Bir daha da başka şey demeyin.